Roblox'umu geri ver ver ver. Sahte. Bana bak sahte telifçi, bu hareketlere devam.
Bugün abi genel bir video yapacağız ve bugün tüm yalanları ortaya çıkarıp Roblox'un ne zaman açılacağına. Bu arada baştaki şarkıyı hala dinlemeyen varsa abi gitsin dinlesin ama bu videoyu izleyin. Videonun sonunda o şarkıyı gidip bir daha izleyin. Benim için izlersiniz. Benim için izlersiniz. Abi bir Roblox şarkısı yaptı. Yani bir destek görürseniz belki üst yetkililer falan görür. Yapın yani. Neyse, ortada dolaşan çok yalan haber var ve bazı konular hakkında da açıklama yapacağız. Bir önceki videoyu yorum atanlardan Niyalci kardeşimizi koyalım ve bu şarkı efsane olmuş demiş. Eyvallah. Siz de çıkmak istiyorsunuz. Bildirim açıp tümünü işaretleyip bir de like atmanız yeterli. O zaman geçelim. Abi YouTube'da çok saçma bilgiler dönüyor. Bak, Roblox'un tarihi açıklandı. Roblox 21 Ağustos'ta açılacak falan diye kesin tarih verenler var. Şöyle Roblox açılma tarihi yazdığımızda çoğu bir tane video var ve bunların hepsi de büyük ihtimal clickbait'li videolar. Çünkü abi yetkililer harici kimse göremez. Açılma tarihini falan abi sen Cumhurbaşkanı mısın? İletişim Bakanı mısın? Nasıl görüyorsun? Açılma tarihini gördüğünde nasıl yapamadık yani? Yani o yüzden atıyorum 21 Ağustos'ta açılacak. Yok 2 gün sonra açılacak. Yok ben bir şey gördüm bir hafta sonra açılacak. Öyle bir şey yok abi. Yani bu iş şansa falan değil, yetkililerin eline bağlı, anladın mı? Evet, elimizde Roblox'un dava kağıdı da var ve bu dava kağıdında neden kapandığı da yazıyor zaten. Kısaca Roblox'un çocukların istismarına neden olan içerikler barındırması. Yani o dediğimiz YouTuber'ların böyle yaptığı sürekli artı 18 var ya, pompake açısından engellenmesinin önem teşkil ettiği gerekçesiyle erişimin engellenmesine talep ettiği kararıyla, yani bundan tam 9 gün önce falan karar verilmiş ama yeni yeni yasaklandı. Hakim Ertuğrul Semerci tarafından. Onun dışında Adalet Bakanı'nın bir tane Roblox hakkında açıklaması var. Çocukların istismarına neden olacak içerikler barındırması sebebiyle Roblox'u kaldırdık diyor. Diyor ki unutmayın, Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Devletimizde çocuklarımızı korumalıyız diyor. Yani çocuklarımıza zarar getirecek oyunları yapmıyoruz ve koymuyoruz diyor. Teknolojiyi seviyoruz ama teknoloji bazı şeyleri de kötü olumsuz etkiliyor ve bu olamaz ve bunu kabul etmiyoruz diyor. Bir de bu konuya fazla şey yapmayın, biz zaten çözeceğiz diyorlar ama Roblox hakkında böyle o kadar açıklanması gereken bir şey yok. Çünkü Instagram kadar ilgi görmüyor Roblox. Hani daha az küçük yaştakiler oynadığı için Instagram daha önemli ve Instagram zaten açıldı o sebeple. Onun dışında Roblox'un resmi hesabı da dün Türkiye'de Roblox erişim engeli geldi. Roblox'u en kısa süre içerisinde tekrar kullanılabilir hale getirebilmek için ilgili yetkililerle birlikte çalışıyoruz dedi. Roblox şu anda Türkiye'ye ulaşmaya çalışıyor ve Türkiye'deki yetkililerle konuşuyor. Onun dışında şu an gördüğünüz sansürlü bir tane kanal var abi. Biliyorsunuz biz Roblox'un kapanmasına sebep olan kanallar diye bir tane video yapmıştık hatırlarsanız. O videoda bu arkadaş da vardı ve bu arkadaşı şu anda sansürlü ama birazdan göreceğim mesajlarda bunun kim olduğunu anlayacaksınız. Hatırlıyorsunuz dün diss şarkımızı bilenler vardır sözlerine. Bu sefer şey için söylemiyorum, sözlerinden bahsediyorum. Bir tane telifçi, sahte telifçi falan diyordum.
Bana bak sahte telifçi, bu hareketlere devam edersen ararım Polisi ve bitiririm işini.
Evet, bu kanal o sahte telifçi abi. Hani orayı da sansürlemiştim attığı mesajları falan. Birçoğunuz yorumlarda sormuşsunuz. Abi bu sahte telifçi kim? Hani sana kim telif attı falan diye. Bana telif atılmadı. Hatırlarsanız ben bu videoyu attığımda bu video yaklaşık 10 dakikaya yakındı. 9:54 falan ama şu anda 8 dakika 9 saniye oldu. Niye oldu? Çünkü bazı kısımları silindi. Videoda bu kanalı koyduğum kısım silindi. Ben sildim zaten. Çünkü abi dışarıda oturuyordum abi. Bir anda bana bir baktım Mr. Ne Yapayım mesaj attı. Ben de o sırada Suni var biliyorsunuz, YouTuber arkadaşım. Onunla beraber yemek yiyordum. Sonra bir baktım şu kişi sana telif atmış. Lan dedim ne oluyor? Dedim kesin emin misin yani nasıl oldu falan, zaten buraya mesajları koyarım. Evet dedi ve mesajları attı. Şimdi o mesajları sizlere göstereceğim. Burada o kişiyi zaten tanıyorsunuz. Telif mesajı gelir yakında diyor. Burada benden bahsediyor ve bana telif attığını bildiriyor. Yani telif attığını Mr. Ne Yapayım'e söylüyor. Daha sonrasında da Mr. Ne Yapayım de diyor ki telif mi attın diyor hani Can Demir'e. Evet bu arkadaş da şey diyor. Biz yayında bunun videolarını izledik ya. Bak tanımıyordum bile. Bak siz söylediniz kanalını. Öyle baktım. Yayınları silmiş. Yayınlardan direkt dava bile açabilirdim diyor. Yayınlardan dava açamazsın. Çünkü ben yayında en ufak hakaret falan hiçbir şey yapmadım sana. Eğer varsa kanıtlarını açabilirsin dava. Buradan zaten söylüyorum sana. Ama videoya telif attım diyor. Ve bunu 23.56'da gece 12 civarlarında telif attı ve ben de o sırada oturuyorum. Dedim ki bir anda <laughs> sokağın ortasında düzenleyiciden o kısmı sildim. Hani telif gelmesin. Telif gelse bile 10 gün içerisinde rahatça kaldırabilirim. Çünkü bu YouTube'da serbest bir şey. Mr. Ne Yapayım de demiş ki bak Mr. Ne Yapayım bu arada kraldır. Aga atmasaydın keşke, konuşsaydın bir ama demiş bak adama. Konuşulacak bir şey mi var? Yapmadan önce onun sorması gerekirdi. O zaman her eleştiri kanalı bir video yapmadan önce gidip onunla konuşsun abi. Onunla iletişim. Oğlum öyle bir video çıkamaz. Bir haftada bir video atarsın yani. Ki sorunca izin alamayacağını biliyor. Niye abi sen paşa falan mısın? Hayırdır yani. İnsan değil misin? Bundan sonra videoların başına Murat abi GF gibi uyarı koyacağım falan. <laughs> Mr. Ne yapayım da evet seni linçliyorlar. Sen de haklısın. O da biraz böyle işin tamam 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 kabul ettin git lan git falan demiş. Daha sonrasında bu arkadaş kanalını kapatmış ve sözde benim yüzümden. Bak bir kere eğer haklıysan haklı olan bir insan kanalını kapatıp kaçmaz, anladın mı? Yani demek ki sen de suçluluk hissettiğin için gidiyorsun kanalını kapatıyorsun, sonra suçluyorsun beni. Yok videoda bu bana iftira attı, yok şey yaptı, gidin anasına sövün falan demişim sözde ben. Hiçbir şekilde demedim. Yayın açıp zaten gösterdim o kısımları da. Oyunun kapatılmasının neredeyse %70 olan sebepleri zaten sizsiniz abi, anladın mı? Biraz da bırak da biraz hani sorgulayalım senin böyle videolar neden çektiğini. Zamanında böyle içerikler yapmasaydınız belki de kapatılmayacaktı.
Roblox'u açın lan.
Kral ne yapıyor?
Roblox.
Abi lütfen açın Roblox'u ya. Roblox'un açılmasını istiyoruz.
Evet.
Kapattılar, açmıyorlar da can.
Roblox'un açılmasını istiyoruz. Roblox'u geri ver. Bana katılanlar lütfen bana belirt.
Bana katılanlar <laughs> abone olsun.
Bazı kişiler Roblox'u kapatmış.
Sakin ol, sakin ol.
Şimdi o Roblox'u açıyorsunuz, tamam mı? Beni de hasta etmiyorsunuz.
Tamam.
Discord'un açılmasını istiyorum.
Lan Discord ne alaka oğlum? Roblox'un açılması var. Ne oluyor çocuk <laughs> NPC.
Roblox'u açsınlar, niye biliyor musun?
Evet.
İnsanlar oyun oynuyor, hem video çekiyorlar. Bu adamlara yazık, günah.
Muhammed bu işi biliyorsun, adamsın Muhammed.
Buradan E-Devlet'e sesleniyorum.
<laughs> E-Devlet ne yaptı oğlum? E-Devlet ne alaka? Oğlum hey, Lord Enzel mi geldi abi? Bir dakika, Lord Enzel'e çok benziyor.
Çünkü tüm çocukların oyun oynamasını kısıtladınız. Roblox'u
Roblox'u lütfen açın lütfen. Roblox'u lütfen açın. Ya niye kapandı ki yani zaten?
Evet öyle. Helal olsun. Oğlum hey hey.
Roblox'un açılmasını istiyorum. Çünkü Roblox'ta bir sürü arkadaşım var ve ben az.
Roblox açın.
Ne oluyor lan?
Şu Roblox'u açın. Sıkıldım VPN kullanmaktan.
Roblox'u geri açın oğlum.
Sakin ol.
Açın lan Roblox'u, açın. Roblox açılsın artık. Roblox açılsın, o kadar emeğimiz var diyor.
Evet ya, evet.
Save Roblox.
Roblox gitti ya. Ne güzel oynuyorduk. Şimdi Roblox'u trendlere.
Dostum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hey, Roblox hakkında açıklama nerede?
Roblox.
Roblox açın lan. Roblox açın.
Sakin ol.
Roblox'suz kaldık.
Hayır.
Oyun oynayacağız.
Sakin ol.
Roblox açın.
Sakin ol.
Sırf içindeki birkaç terbiyesiz ahlaksız yüzünden siz nasıl Roblox kapatabilirsiniz?
Evet.
Olabilir mi? Açın Roblox'u.
<laughs>
Roblox'u açın yoksa günlük Brookhaven dozajımı alamam. Roblox açılsın.
Efe.
Roblox açmayanların anasını.
Evet.
Roblox'un açılmasını istiyorum. Çünkü herkes Roblox'ta oyun oynuyor. Yoksa açmazsanız ananız.
<laughs> Ne oluyor?
Oğlum yeter artık, açın şu oyunu. Bıktık oğlum, bıktık, açın şu oyunu.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Açın oğlum. Burada küçücük çocuklar Roblox oynayacak. Oğlum Roblox açın, ben bile sıkılıyorum lan evde.
<laughs>
Roblox'un açılmasını istiyoruz. Can abiye selamlar.
Ve aleykümselam.
Sayın Roblox Bey.
<laughs>
Siz lütfen Roblox açın.
Evet.
Ne olur. Ne olur bak, sizden ricam sadece Roblox açmasınız, yoksa silahımızı.
Hayır, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Aa, öldüm.
Açın şimdi arkadaşlar. Roblox açılmazsa
Roblox'un açılma tarihine de gelecek olursak dediğimiz gibi kesin bir tarih yok. Bu başlıkta video atılan hiç kimseye inanmayın abi. Ben bu videoda onun dışında bu akşam saat 8.30 gibi canlı yayın yapacağız ve Başok, Altuni, Close gibi YouTuber arkadaşlarımla beraber bir yakın başlatacağız ve hepinizi akşam bekliyorum. Neyse bu kadar da Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.